Evet Kapı Magazin izleyicileri, Demos Fuarı'nın hazırlamış olduğu 2014 Kapı Fuarı'nda ziyaretlerimiz devam ediyor. Bugün fuarın dördüncü günündeyiz. Birbirinden güzel standları, ürünleri sizin için geziyoruz, yerinde inceliyoruz ve size doğru bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Şu anda da Portal Çelik Kapı'nın standı önündeyiz. Portal Çelik Kapı iki katlı çok şık, çok güzel bir stand hazırlamış. İçinde de bir o kadar güzel ürünleriyle katılmış. Ne gibi ürünler üretiyor, ne gibi faaliyetleri var kendilerinden öğrenmek istiyoruz. Portal Çelik Kapı'nın yanımızda en büyük iki tane Türkiye distribütörü var, öyle değil mi efendim?
Evet. Tarık Ölçü, Murat Bey.
Tarık Bey ve Murat Bey. Tarık Bey Kocaeli bölge distribütörü, Murat Bey de İzmir bölge distribütörü. Siz de böyle alalım Murat Bey. Portal Çelik Kapı'yı satanlar olarak, ürününü satanlar olarak, temsilciliğini yapanlar olarak sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz. Portal Çelik Kapı kimdir? Ne tür ürünler üretir efendim?
Portal Çelik Kapı yaklaşık bir 10 yılı aşkın süredir Kayseri'de ikamet eden ve yurt içi, yurt dışı satış ağı bulunan çelik kapı üreticilerinden biridir. 3000 metrekare bir atölyeye sahip, 50 fabrika çalışanıyla birlikte 16 yurt dışı ülkesine, yurt içinde de tüm iller olmak dahilinde büyüklü küçüklü bayilere sahip olan bir fabrikadır.
Peki Portal Çelik Kapı'da her keseye, her bütçeye uygun kapılar bulunabilir mi efendim?
Tabii en ekonomikten en lüksüne kadar kapılarımız bulunmakta. Ahşap kaplamalı, cam, high glass, lam ve içi dolu, kurşun geçirmez, herkese, her bütçeye, her fiyata göre kapı üretmek. Çünkü Türkiye'ye ve yurt dışında da aynı şeylerle karşılaşmak zorundasınız. Yani herkese hitap etmek zorundasınız. Bu sebepten dolayı tüm üretimlerimizi buna göre sağlamakta Portal Çelik Kapı. Bundan dolayı da biz de memnunuz satıcılar olarak.
Peki siz kapıyı en iyi tanıyanlardan birisiniz. Diğerleriyle kıyasladığınızda Portal markasına, Portal ürününe güveniyorsunuz, inanıyorsunuz ve bunu satıyorsunuz. En çok hangi tür modeller talep ediliyor sizde?
Şimdi bunun sınırlaması tabii ki bütün şehirlerde mahalle ve semtine göre satışlar değişkenlik göstermekte. Yani lüks bir mahalle ile, şimdi biz ana distribütör olduğumuz için bizim de alt bayilerimiz var.
Evet.
Mesela Kocaeli'de depomuz 1500 metrekare alana sahip. Bizim de altımızda bir 70'e yakın bir alt bayi var. Alt bayilerimizin semtine göre satışlarda lüks veya ekonomik boyutları değişkenlik göstermekte. Bu da tabii ki hepsi %30 seviyesinde seyretmektedir.
Peki İzmir bölgesi olarak söyleyecek olursak siz İzmir'de nasıl satışlarınız? Biraz daha orası rahat bir şehir, özgür bir şehir. Biraz daha orada insanlar sosyal yaşıyorlar. Bu değişkenlik kapıda da kendini gösteriyor mu?
Her şeyden önce kendimi tanıtayım. İsmim Murat. Ege bölgesi Portal Çelik Kapı distribütörüyüz. İzmir, Manisa, Uşak artı Balıkesir bölgelerinde satış yapmaktayız. Burada pazarlamacılarımız var. 4 tane pazarlamacı bütün bölgelere ciddi bir şekilde satış yapmakta. İzmir'in müşteri potansiyeliyle Manisa'nın müşteri potansiyeli biraz daha farklı. İzmir'de biraz daha orta sınıf ve üstü. Manisa bölgesi ve ilçelerinde orta sınıf ve altı, yani bizim bu çivi kilit dediğimiz ekonomik kapılardan lükse kadar ilerliyor ama İzmir bölgesinde yoğunluklu müteahhitlerle talepleri lüks, yani kasa kaplamalı dediğimiz lüks kaliteli kapılar tercih ediliyor. Biz Portal Çelik Kapı'yla yaklaşık 3 senedir çalışıyoruz ve çalıştığımız için de gayet memnunuz. Portal Çelik Kapı'nın sahibi Hacı Bey. Hacı Bey'in bayilere ve kendini geliştirmek isteyen iş arkadaşları diyeyim. Çünkü biz onun iş arkadaşlarıyız. Ciddi bir desteği var. Hacı Bey'in sayesinde biz Türk Kapı olarak ikinci bir firmayı kurduk Ege bölgesinde. Ortak bir çalışma yapıyoruz kendisiyle. Buradan da kendisine teşekkür etmek istiyoruz yani.
Peki efendim, fuarda diğer firmalarda geziyorsunuz, diğer ürünleri de inceliyorsunuz. Portal Çelik Kapı'nın ürünlerini satıyor olmak sizde bir ayrıcalık yaratıyor mu?
Muhakkak yaratıyor. Çünkü her kesime hitap edebiliyorsunuz. Bazı firmalardaki arkadaşlar yani standlarına gittiğin zaman farklı, daha sonra sizi çağırdığı zaman farklı söylüyorlar. Yani burada açık ve net gösterilen kapı, gösterilen fiyat neyse yarın öbür gün kendilerini ziyarete giden arkadaşlar aynı şeylerle karşı. Farklı bir şeyle kesinlikle karşılaşmak yok. Neyse o arkadaş. <laughs>
Peki fuarı son gününe getirdik. Son gününe geldiğimiz bu saatlerde geriye doğru bir değerlendirme yapacak olursak, yerli yabancı katılımcılar açısından, olumlu olumsuzluk açısından fuar sizde ne gibi bir etki yarattı?
Gerçekten fuarların tüm dünyada büyük yer önem gösterdiğini burada bir kere daha tanık olduk. Şimdi fuar gerçekten yenilikler, kaynaşma açısından hem bayilerin hem firmaların birbiri içerisinde rekabeti, yeniliği, aralarındaki değişkenlikleri, kaliteyi arttırdığına şahit olmuş durumdayız. Şimdi fuarın bize çok katkıları olmakta. Şimdi biz Kocaeli'nde Ada City Door markası olarak kendi şehrimizde fuarda şimdi atıyorum bir 300 katılımcı varsa bizim bölgede 20 Markayla rekabet içerisindeyiz. Bu rekabet içerisinde olduğumuz firmalar da burada katılımdalar. Aralarımızdaki farkları görmek açısından, eksiklerimizi görmek açısından ve birbirimiz hakkında bilgiler edinmek açısından ve bu ticarettir, kaynaşmadır, dostluktur. Bunu hep birlikte kaynaştırmış bulunmaktayız. Bizim için çok iyi şeyler kattığına inanıyorum. Yurt içi, yurt dışı katılımcı oranını soruyorsanız da %50-50 diyebiliriz ama benim tahminim yurt dışı katılımcı biraz daha çok oranda. Çok talep var. Libya, Tunus, Arabistan, Cezayir, Hindistan bölgelerinden gerçekten onlar çelik kapı sektöründe Türkiye biliyorsunuz ki İbrahim Bey sizde 17 senedir Türkiye veya 18 senedir ilk çıkanlardan yarışmakta. Tabii bu ülkeler ekonomik durumları daha yeni yeni 3-4 senedir çelik kapıyı tanımakta. Balkan ülkeleri özellikle mesela Makedonya, Kosova, Yunanistan diyebiliriz, Bulgaristan. Buralardan da katılımcılar var. Çelik kapı bu pazarlara da girdikçe bu hacim gitgide büyüyeceğine inanıyorum. Bu fuarda da ve 60 gün sonra olacak TÜYAP'taki fuarda da gerçekten yurt dışı ve yurt içi katılımcı gitgide de artacağına inanıyorum. Bizim açıdan da iyi oldu. Kendi bayilerimizi de burada diğerlerle ne kadar farklarımızın olduğunu kendimiz beyin fırtınalarını gerçekleştirerek iyi bir empati kurduk. Bu empatinin de aldığımız rüzgarla sahaya yansıyacağına inanıyorum. Kaldı ki Türkiye'nin hacmi şu an belli. Doymuş veya doymamış oranı da belli. Biz de Türkiye'ye daha yeni ürünler, daha kaliteli ürünler, dikkat çekici ürünlerle piyasalara hakim olacağımıza inanıyorum. Ada Steel Door markası da gerçekten Kocaeli'de, Düzce, Bolu, Karabük ve İstanbul'a uzanarak herkese ulaşmaya çalışıyor. Türkiye'deki 1500 stok kapasitesine sahip tek firma. Murat Beyler de İzmir'de keza öyleler. Ve tüm şehirlere Marmara'da özellikle Kayseri'den Kayseri'yi Marmara'ya taşıyaraktan ayağa kadar, kapıya kadar, çelik kapıcılarının ayaklarına kadar hizmet vermekteyiz. Bundan dolayı da gurur duyuyoruz. Size de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Son olarak Kapı Magazin dergisiyle ilgili de birkaç cümle alacak olursak bizim için ne söylemek istersiniz?
Evet tabii ki. Kapı Magazin'de benim bildiğim 3. yılında mı?
Üçüncü yılımız.
3. yılında gerçekten böyle bir açık demeyelim. Yani böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Geç kalınmış bir şey. Kapı Magazin'in daha da büyüyeceğine inanıyorum. Hatta Kapı Magazin'in içinde bu bir fikirdir. Burada da size denk geldiğimiz için birkaç sayfasını yurt dışına olarak da verirsek, hatta yabancı dil, hatta İngilizce çevirilerle olarak gerçekten iyi bir pozisyonlarda yurt dışına da göndererek bunun Bu pazarın da yani o bilgilerin, sizin anlık bilgilerinizin, firmalar hakkındaki bilgilerinin, yeniliklerinin sizden başka bir yolu yok. Kapı Magazin her ay bir fuar demek. Fuar yılda 2 kere var.
Çok doğru.
Kapı Magazin bence her ay gerçekleşmiş olan aktüel bir fuar demek. Biz ona bakarak kendimizi fuarda hissediyoruz. Burada nasıl stres attıysak, kaynaştıysak Kapı Magazin'i aldığımızda da rakip firmalarımızı ve sizleri özlediğimizi hissediyoruz. Bunlarla birlikte de bize bir motive ediyor.
Çok sağ olun.
Bundan dolayı da size teşekkür ederim. Devam etmesini, Allah işlerinizin iyice hayırlı etmesini canı gönülden temenni ederim.
Bizim için de bu övgü dolu sözlerinizden dolayı biz teşekkür ediyoruz. Size iyi fuarlar diliyoruz efendim. Bu güzel söylem için çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hoşçakalın.